Bugün Ömer'e çok fena bir...
Şaka yapacağız.
Evet. Yanımda kız arkadaşım var yine. En son videomuz neydi bizim?
Evet, neydi ya ben hatırlayamadım.
En son canavar kamyonu test yapmıştık.
Doğru. O en son.
Şimdi Ömer'e bir şaka yapacağız. Şöyle. Ben birisine aşığım diyeceğim. Sonra kanka az önce ne dedim <laughs> diyeceğim. Sonra
Daha sonra da Ömer bir tepki verir belki ihtimalle, daha sonra çok güzel bir şey atacak, sürpriz olsun o da, değil mi?
evet.
Aynen, o da sürpriz, hadi.
Nehir'e attım ben hepsini zaten.
Evet, <laughs> çok komik.
Şimdi yazıyorum.
Ben yemin ediyorum 15 gün onları görsem onlara gülerim 15 gün vallahi.
Bum. Aha. İnşallah yazar. Please online. Yok, offline olma.
On.
Please.
No, please.
Yaz.
Please.
Hadi. Hadi.
Please.
Please. Please. Yok, yazmayacak bu ya.
Hakikaten.
Yazarsa Robux vereceğim. <laughs>
Robux'un var mı ki?
Yok.
E o zaman.
Hiçbir şey. Kime dedi? Az önceki dedi. Sana ne dedi? Boom. Abo.
Yani şimdi de %100 Ömer biz gerçek hayatta bulursa ayvayı yeriz. Değil mi kanki?
Kime <laughs> Demek millete söylersin. Ge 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 ge. <laughs>
Çok komik oldu.
İyi. O zaman onu atıyorum. Kopyaladım. <laughs>
Hadi. Hadi.
Bir tane daha. Al. <laughs> Kudurduk kudurduk. <laughs>
Kanki şimdi içinden neler neler diyordur. Şimdi
Sövüyordur %100. <laughs>
kanki şimdi neler neler söylüyordur o.
Sövüyordur kesin.
<laughs> Gerçek hayatta bulursa ayvayı yeriz ikimiz de.
Hadi nereden?
Ya ayvayı.
Sen zor tanıyorsun zaten.
Ayı.
Ay, şaka bitti.
Yahoo.
Ömer'i rahat bırakalım.
Bence de.
Bundan sonrakinde de kime şaka yaparız onu bilmiyorum.
Evet, düşünerek şaka yaparız. Ama şimdi Ömer ne sövüyordur yalnız.
Aynen lan. Abone olup like atın.
Videoyu da beğenin.
Yorum atın.
<laughs> Kanalda abone olun.
Bye bye.
Bye bye.